Herkese merhaba, ben Ceren, hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı kombin önerileri paylaşacağım. Ben normalde önce kıyafetleri deneyip o çekimleri alıyorum. En sonunda bu konuşmayı yapıyorum. Bugün ilk önce yine kıyafetle başladım ama o kadar moralim bozuldu ki. Çünkü aşırı kilo almışım. Normalde giydiğim, daha önceden giyindiğim kıyafetler de vardı. Yeni aldıklarım da vardı. Hiçbiri üstüme istediğim gibi olmadı böyle. Hem böyle bir çekimi yapamadım, içime sindiremedim yani. Ve bayağı moralim bozuldu. Sonra birazcık böyle bilgisayarda bakındım falan filan. Sonra tekrar çektim. Yani gerçekten bu video benim için çok zorlu bir süreçti arkadaşlar. E, bu arada artık kombin videolarımı hem burada anlatarak yayınlayacağım, hem de Instagram'da I G T V şeklinde yayınlayacağım. Yani beni oradan da takip edebilirsiniz. Burada biliyorsunuz yaptığım kombinlerde hangi parçayı neyle neden birleştiriyorum, böyle birazcık anlatarak gidiyorum. Ama Instagram'da direkt I G'de kombinleri görebileceksiniz. O zaman hadi başlayalım. Ee, ilk olarak içine girmekte çok zorluk çektiğim, <laughs> çünkü korona sürecinde aldığım kilolardan dolayı çok zorlandığım kombinimle başlıyorum. İlk önce bu krem rengi deri pantolonla başlıyorum. E, bu pantolonu ben Zara'dan almıştım. Denemeden aldım. Sonra aradan işte iki ay geçti. Karantina süreci oldu. Ben kilo aldım falan filan. Şimdi kabul ediyorum. Burada yalan söylemeyeceğim size. Bir tık zor giyindim. <laughs> Belki söylemesem fark etmezdiniz ama neyse. Üzerine yine Zara'dan aldığım bu beyaz sweatshirt'ü giyindim. Bu zamanlarda biliyorsunuz artık havanın durumu da belli olmuyor. O yüzden böyle birazcık daha kışlık bir şeyi daha yazlık bir hale getirdim. Yine üzerimdeki sweatshirt'ü içimdeki braletime soktum ve bu şekilde göbeğimi açtım. Tamamen böyle bir renk giden kombini ayakkabılarla ben burada renklileştirdim. E, çanta olarak yine bu kısa saplı çantamı kullanıyorum. Ve genel olarak böyle hem spor hem şık bir kombin oluşturmuş oldum. Ve diğer kombinime geçiyorum. Bu kombinde de direkt böyle herkesin dolabında bulunabilecek siyah düz bir etek var. Bu sene yine buna benzer böyle ucu pileli etekler moda olmuş durumda. E dediğim gibi böyle aslında farklı parçalar, yani yazlık ve kışlık parçaları birleştirdiğinizde çok daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Terlik olarak bunları tercih ettim. Neden bunları tercih ettiğimi söyleyeyim. Ben kilo aldığım için bacaklarım da biraz dombili gözüküyordu. O yüzden ben de bu terlikleri giydim. Çünkü her zaman aklınızda olsun. Önü sivri olan ayakkabılar bacak boyunuzu her zaman daha uzun gösterir. Ve gerçekten böyle sihir gibi yani. Hem uzun hem de daha zayıf gösteriyor. O yüzden de ben bu kombinimin altına bu terlikleri tercih ettim. Yine zincirli kısa bir çanta taktım ve genel görüntümü de bu şekilde tamamlamış oldum.
Let me show you who I can be when I'm in power. Never see what you will believe. I got the power Throw your negativity, I'll sing it louder, 'cause I'm empowered. I'll sing it loud.
Ve bir sonraki kombinime geçiyorum. Bu lila renkteki havuç pantolonu giyiniyorum. Bu pantolonun direkt rengine bakarak aldım. Çok beğendim. Hatta böyle aldıktan sonra da acaba bunu neyle kombinlesem diye düşündüm. Ve kesinlikle böyle bir renkle çok daha şık oldu. Gördüğünüz gibi pantolonun beli çok yukarıda. O yüzden rahatlıkla üstüne kısa bir top giyinebildim. Herhangi bir şekilde görüntüde de beni rahatsız etmedi. Altına yine önü açık bir terlik giyindim. Ufacık bir topuk detayı var. Yine bu havuç pantolonlarda da böyle küçücük bir topuk bile kullansanız zaten beli yukarıda olduğu için boyunuzu uzatıyor. O yüzden de bu terliği tercih ettim. Çanta olarak bu beyaz kısa saplı çantayı tercih ettim. Böyle terlikle de birazcık uyumlu gözükmesini istedim.
'Cause I'm empowered. I'll sing it louder now. I'll sing it louder now.
Evet, bu elbisemi beni Instagram'dan takip edenler bilir. Çünkü bu elbise geçen senenin böyle milli yaz elbisesiydi. Kaç kez bunu giydim hatırlamıyorum. Ee, bu elbiseye şöyle bir farklılık katıyorum hemen. Üzerine sarı, önü böyle çapraz gelen bu kazağı giyiniyorum. Daha önceki kombin videolarımda izlediyseniz ben böyle farklı parçaları bir araya getirmeyi çok seviyorum. O yüzden bunu da bu şekilde kombinledim. Gözlük olarak bu klasik gözlüklerimi taktım. Çantada Herschel'ın yine gri olan çantasını belime bağladım. Belime bağlamamın sebebi de böyle bu kombini tamamen spor bir hale getirmek istiyorum. Hani bu kombinde böyle çok şık olsun istemiyorum. Yine ayakkabılarımı ve çantamı da bu yüzden seçtim. Bu da genel olarak bakıldığında bence hoş bir kombin oldu.
I'll sing it louder now. I'll sing it, I'll sing it, I'll sing it louder now. Now.
Ve son kombinime geçiyorum. Yine herkesin dolabında olabilecek bir parça seçtim. Beyaz düz bir elbise. Elbiseyi nasıl renklendirebilirim? Yani ben bunu böyle aslında birazcık yazlık yazlık bir kombin yapmak istedim. Bu yüzden bu çiçekli şapkaları taktım. Geçen yaz bu şapkalar çok modaydı biliyorsunuz ama bu sene de yine moda olacak gibi gözüküyor. Aslında pembe Stan Smith'lerimi giyindim. Ve çanta olarak da bu hasır çantayı taktım. Ve son kombinim de bu şekildeydi. Bir kombin videosunun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şunu da hatırlatayım tekrar. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bazen aksamalar olabiliyor ama orayı kesinlikle çok daha aktif kullanıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ne demiştim? Beni burada kendimi yalnız hissettirmeyin lütfen. O zaman teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve karantinadan sonra giyeceğiniz kombinleri siz de ayarlayın. Emin olun bu çok çok iyi geliyor. Hem moral olarak hem motivasyon olarak. Ben aynen böyle yaptım ve ayarladığım kombinleri de sizler için paylaştım. O zaman bu kısmı normalde videolarımın sonuna kadar izleyenler biliyor. Beni özlemeyi unutmayın, olur mu? Bay bay.